Arkadaşlar ve arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oh. Şimdi şu harita. Minecraft'a başladım. Bir gün oldu. Birazcık oynadım. Altın zırh yaptım diyemeyeceğim. Buldum daha doğrusu. Altın zırhlı zombi öldürdüğümde geldi. Şimdi en son bir madendeydim. Sonra telefon kapandı. Madende kaldım. Bu yüzden karakteri madenden çıkartmaya çalışacağız. Umarım çıkarız. Çünkü büyük ihtimal madende sıkıştım. O kadar item falan da vardı. Taş kazma, taş balta, taş kılıç. Ben niye hiç ses vermediysem bir an. Hı? Şöyle. 3, 2, 1. Olmuyor. Lütfen artık açıl. Lütfen lan, sen açana kadar bir dakika geçti zaten. Siz burayı uzatabilirsiniz. Heh. Açıldı ve akşam olmuş belli ki. Eyvah eyvah. Al şunu. Tamam, madenden çıkıyoruz. Çok mutluyum. Ama her yanımız zombi. Bu yüzden çıktığımda buraya işaret koydum. Hah, ev. Şöyle girelim. Evimi beğendiyseniz yorumlara bir, beğenmediyseniz yorumlara iki yazarsanız çok sevinirim. Koysam. Yer bitti. Geçmiş olsun, sandıktaki yerimiz bitti. Artık burayı kullanacağım. Tamam, taş kılıcımızı yanımıza alalım. Şimdi Of. Şu çıkma konusu beni deli ediyor. Tamam, çok açım. Bayağı acıkmışız hatta. Çürük et bile. Aha, inek. İnekçik sen benimsin. İnekçik sen benim akşam yemeğimsin. Hazırla. Benim akşam yemeğimi seçildin. Gurur duyuyor olmalısın. Burayı hızlı geçelim çünkü canım da az. Of, çok güzel iki tane koyun buldum. Bu akşam doyacağız. Aa! Bir. Tamamdır. Şimdi sıra sende. Aa, hiç ölme. Öldürdüm. Aferin. Şimdi sıra sende. Düşme lan. Kaçıyor. Yakalayın. Öldürdüm. Perfecto. Şimdi evimize dönelim. Evim neredeydi? Evet, şu sudan geçtim. Evimde yiyeceğim yemekleri. Ha, buradaymış. Madene dikkat. Ha yok, maden neymiş. Madene işareti koymuştum. Evet. Hazırız. Hiç Enderman'le karşılaşmadım. Bir tane karşılaşsam çok güzel olacak. Ah, iyi. Aa, ben niye fırın yapmıyorum ki? Kömürüm de var. Ver ocağımı. Budur. Oh be. Ocak yaptım. Dur dur, yanarız da. Ama dur şimdi. Yanlış yere koydum. Şurada. Girdi. Yakıt dur. Yakıt alayım. O pişe dursun. Ben de şuradan açlığımı dindirmek için iki tanesini yiyeyim. Çok açım, doymayacağız. Hepsini yedim. <laughs> Oh be, tamam. Şimdi deri bir pantolon yapalım.
Yapma. 2 tane daha lazımmış. Deri bot yapalım. Tamam. Deri pantolonu da yaparız sonra. Buna gerek yok. Hı. Bir tane derimiz arttı. Güzel. Pişti mi? Hadi yiyelim. Biftek. Of, çok güzel doyduk. Şimdi uyuyalım. Oh. Şimdi aşırı sıradan bir gün geçireceğim. Güne çok sıradan bir hareketle başlayacağız. Evet, bu çok sıradan. Geber! Çok sıradan. İşte. Aa, koyuncuk. Evet, bakın. Bu herkesin yapabileceği bir taktik. Bu kadar. Bakın. Yumurtla. Yumurtana ihtiyacım var. Yumurtla. Tek yedi. <laughs> Tek yiyor. Sizi pişirelim. Pişirmeden önce madene gitmem lazım. Kömür bitiyor. Gel. Yakıt. İkisini birden pişiriyorum. Güzel. Şimdi şu itemleri ver bana. 40. Şu lazım. Bu lazım. Şu değil. Şu değil. Tamam. Şimdi bunlarla madene gidiyoruz. Bir de şu lazım. Şu da lazım olabilir. Evet, şimdi bunlarla madene gidip kömür alıyoruz. Hadi bakalım. Evet, madene işaret koyduğum için madenin nerede olduğunu biliyorum. Burası. Taş kazmayla adam mı öldürülür? Ay örümcek. Nereden fırladın abi sen ya? Sabah sabah. Ödüm koptu var ya. Huy. Burası. Başlayalım. Umarım her yeri tam kapatmışımdır. Hayır, her yeri tam kapatmamışım. Burada bir yerde buldum ben kömür, hatırlıyorum. Yo, aşağılardaydı. Evet, şimdi kömür aramamıza başladık. İşsiz işsiz kömür arayacağız şimdi. Boş boş. Ne gerek vardı şimdi kömüre?
Kömür de zor bulunuyor ya. Hiç uğraşasım gelmiyor. Abi bir de diamond buluyormuşuz. Boş toprak abi her yer. Toprağım var zaten yukarı çıkmak için 40 tane. Aa, biz bir şey unuttuk. Biz bir şey unuttuk. Ben ne diyorum, ne unuttum. Ben şu 9 tane. Bir tane daha yap. Tamam. Şimdi eve gireceğiz. Crafting yap. Crafting'den meşale yapmalıyız. Kapıyı kapat. 5 dakikada içeri altın zırhlı zombi giriyor. 5 dakikada. Dur. Sopa. Sopa yapacağız daha. Sandık. Şu. Odun da mı yok? Çıldıracağım. Odun da yok ya. O ne? Tamam. Şunu keselim. Evimin içinde büyüyen ağaçları kesmiyorum. Onlar artık benim. Bu kadar yeterli. Hızlı yapmam lazım. Gir. İyi ki kömürü çıkartmışım yani ilk baştan var ya. Heh. Şöyle miydi yoksa? Evet böyleydi. Al. 4 tane yeterli olacaktır. Bu ama bize yeni taş kazma lazım. Ah. Ay, yanlış yaptım. Tamamdır. Sonrasını yer değiştirdim. Tamamdır. Ölmemeyi umut ederek yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Bir tane eksik bırakmıştım. Şurası. Evet, burası. Evet, aşağısı görünüyor. Şimdi benim ihtiyacım olan şey şu. Tamam. Hadi başlıyoruz. En karanlık olan yerde bırakacağım. Kaz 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 kaz. Boş boş toprak mı kazıyorum? Of, bayağı iyiymişiz. 58 tane yeter mi? Umarım. Allah'ım ne kömürmüş ya, hiçbir yerde yok. Bayağı derinlere indim. Umarım çıkarım. Of. Bence 58 tane anca edecek. Of, çok güzel. Dur hatta şuradan şöyle alalım. Tamam, muhteşem. Yeter garanti. Daha kazalım, 60 tane de şeyimiz var. 100'den fazla bloğumuz var. Çok güzel. O ses neydi lan? Uy, tüylerim ürperdi. Çok az kazma hakkımız. Aha, kiremit buldum. Kiremitlere kadar indim. What the fuck is there? Tövbe. Tamam. Tamam, benim yerimde olmak isteyenler yorumlara bir yazsın. Onları gömdüm. Bilenler o sesin ne olduğunu lütfen yazsınlar. Of. Oğlum bu sesi full kısacağım lan artık.
Burada mı lan kömür? Yok. Akşam mı oldu? Yok, akşam da olmamış. Bakar mısınız, hava ışıl ışıl. Ama o anormal bir şeydi hakikaten. Onu nereden buldum? Yusuf, bunu izle lütfen. Ne olduğunu sen biliyorsundur belki. Anormal bir şeydi hakikaten. Ben bir kendi etrafımı da arayayım. Yok, o ses cidden oradan geliyordu. Kim yerin altına öyle bir şey yapar ki? Allah'ım. Bir eve girelim. Oh, abi o neydi öyle ya? Granit buldum. Yeni bir şey buldum. İyi oldu. Taş kazma bitti zaten neredeyse. Öldü bizimki. Sen emekli oldun. Ay. Tamam, hiç kömür bulamadım. İnanılmaz gıcık oldum. Ama bildiğim tek bir şey var ki ödüm koptu. Of. Ya şu sandığı. Sandıkla sandığı birleştirebiliyor muyum? Hayır, şuraya da sandık koy. Aç bunu. Koy, yerleştir hepsini. Her şeyini yerleştir. Her şeyi full yerleştireceğim. Kardeşimin sesi o. Birazcık neşeli bugün. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like'tan fazla gelirse o aşağıda bulduğumuz metro gibi yere gireceğim. Orayı olabildiğince arayacağım ve orada o sesi duyduğum gibi o şeyi öldüreceğim. Eğer 5 like'tan fazla gelirse. 10 like olursa hatta. Girmemek için. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağlıkla ve hoşça kalın.